Zemin seçimi neden bu kadar önemli? Çünkü spor salonlarında zemin tercihi spor aktivitelerini doğrudan etkileyen bir faktördür. Doğru zemin sporcuların performansını artırır, sakatlanma risklerini azaltır, antrenmanlarını daha konforlu hale getirir. Zemin seçimimizde çevre dostu ürünler seçmek de sağlıklı bir spor salonu yaratmak açısından önemli. Ayrıca zemin seçiminiz salon içinde modern ve estetik bir görünüm elde etmeniz açısından da oldukça önemlidir. Bir diğer önemli noktalardan biri amacınıza uygun bir zemin seçimini yapmanız. Farklı spor aktiviteleri için farklı zemin türleri gereklidir. Örneğin kapalı spor salonlarında ağırlık antrenmanları için sert ve dayanıklı bir E P D M kauçuk malzemesi zemin tercih ederken yoga veya pilates için daha ekstra yumuşak bir kauçuk zemin tercih edilmeli. Bu noktada Flexxer geniş ürün yelpazesi ile farklı ürün seçenekleri sunuyor.